Aa, İmdat. Biz geldik. Efe? <laughs> Anne siz misiniz? Ne oldu oğlum sana? Elin kör oldu anne. Ben dedim size beni de götürün diye. Kim yaptı bunu? Eve hırsız mı girdi? Ya anne kim yaptı? Abim yaptı ya. Abim mi yaptı? Dur ben şimdi onu nasıl dövüyorum. Hop anne nereye gidiyorsun? Beni çözsene. <laughs> Çocuklar biz babanızla misafirliğe gidiyoruz. İki saat boyunca ev size emanet, tamam mı? Ya hayır anne ya. Siz gidince abim sürekli beni dövüyor. Beni de götürün. Ne oldu oğlum sana? Elinin körü oldu anne. Ben dedim size beni de götürün diye. Kim yaptı bunu? Eve hırsızını onu nasıl dövüyorum? Hop anne nereye gidiyorsun? Beni çözsene. <laughs> Çocuklar biz babanızla misafirliğe gidiyoruz. İki saat boyunca ev size
Korkma korkma. Pis, pis, pis.
Çok tatlı. Anam, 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 anam. Anam, anam, anam.
Uyardıktan sonra konuşmaya devam etti. Arkadaşlar, herkes uyandığı göre uyandığına göre Mert ve konuyu bakın, dikkat edin. beş bin deneyi İskender'in komutanlarından Seleucus Nicator'un babası Antigonus'tan gelir. Anladın mı? Şimdi bende üç torun var. İki torunun anneleri iki bin ikide vefat etti. iki bin yirmi ikide vefat etti. Vefatından sonra hanım vardı ve hanıma bak, hanım bakıyordu. on ay önce hanım da vefat edince on aydır iki çocuğa, üç çocuğa ben bakıyorum. Çocuklar benim vasiliğimin altında. Şimdi çocukları ben koruyucu aileler almak istiyorum. Vasiliğimin kalkması gerekiyor. Vasiliği amcasına devireceğim. Vasiliğini alacağım. Şimdi bu çocukların babaları cezaevinde, babaları cezaevinde. İşte ben bakıyorum. Sabah kahvaltılarını hazırlıyorum. Doruk'u ona sınıfına götürüyor. Büyük oğlanı okula götürüyorum. Bırakıyorum. Geleyim kahvaltılarını hazırlıyorum. Gidip okuldan alıyorum. İşte günümüz böyle geçiyor. En sonunda bu evi tuttuk. Bu evde oturuyorduk. E, iki bin yirmi birden beri bu evdeyiz. İşte bu son e, zamanda ev sahibi beni çıkarıp fahiş bir fiyatla evini vermek istiyor. O fiyatı da ben veremediğim için mahkemeye verdi. Mahkeme sonucunda mahkeme beni tahliye kararı verdi. Şimdi ev aramaktayım. Bu iki çocuk perişan, iki çocuğu sokacak, yani başta sokacak bir yer e, en azından ev arıyorum.
Ee, ne kadar maaşla geçiniyorsunuz?
on dokuz milyon maaşla emekliyim. on dokuz milyon maaşla geçiniyorum.